Bu Minecraft modundaki varlık oldukça korku dolu bir oyun deneyimi yaşatıyor. Shut your eyes yani gözlerini kapat anlamına gelen bu mod oldukça popüler olmanın yanı sıra bir o kadar korkunçtur. Benim ne işim var bu modda derseniz bizlere korku dolu anı yaşatan bu varlığı avlamam için bana beş gün süre verildi. İlk günden başlayarak beş gün hardcore dünyada zor şartlar altında ölmeden dedektif olarak bu varlığı avlamam gerekiyor. Ya o beni avlayacak ya ben onu. Sizler ise arkanıza yaslanarak videonun keyfini çıkaracaksınız. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Selamlar dostlarım, kayda başladık. Çok güzel bir hava bizi karşıladı. Fakat modun korkunçluğunu aldırmadan, o yaratığı avlayacağımızı düşünerekten yavaştan ilerliyorum. Yakınlarda bir köy olması gerekiyor ve köyde bana emanet edilen belirli başlı eşyalar var. Tamam, bunlar neden gözsüz ve çok korkunç gözüküyorlar acaba? Pekala, yavaştan ilerleyelim biz. Yapabileceğimiz şu an bu çünkü. Evet, bahsettiğim köy tam olarak bu. Şimdi bu köydeki eşyalarımızı aldıktan sonra birinci amacımız barınak kurmak, ikinci amacımız silahlarımızı ve zırhımızı geliştirmek, üçüncü amacımız ise yaratığı avlayıp öldürüp ve kendimiz de ölmeden bu dünyadan başarılı bir şekilde ilerlemek. Şimdi buraları toplayalım. beş gün boyunca hayatta kalacağımız için bol bol erzağa ihtiyacımız olacak. Ne kadar yemek toplarsak o kadar iyi olacak. Yağmurun yağması kötü oldu bu arada şu an. beş günde bu yaratığı avlayabilecek miyim? Ben de çok merak ediyorum. Siz de bu sırada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Öldüğümüz zaman tamamen bitiyor bu arada her şey. Golem biraz fazla mı korkunç duruyor acaba? Bayağı bir zaman geçti ama köylülerin benim için bıraktığı silahı hala bulamadım. Nerede çıkacak çok merak ediyorum. Acaba mod paketi içine koymadı mı? Şu an onu anlamaya çalışıyorum ve onu arıyorum deli gibi. Onu bulamazsam geçmiş olsun. Çok büyük sıkıntı yaşayacağız demektir. Ve evet, tam olarak dediğim oldu. Silahımız tam olarak şöyle dostlarım. on bir tane mermisi var ama içinde de var ve farklı modifikasyonlarla şimdi silah harika bir şekilde şey yapacağız. Kendimizi yormadan ekmeklerimiz de burada. Kar topuz, kar topu, kar topsuz, kar topsuz ne yapabilirim ki? Konuşamadım. Şimdi silahımızın eklentilerini takalım. İlk günü böyle geçirmiş olacağız biraz ama olsun. Şöyle bakalım bir tekrardan. Bence gayet okey bu arada. yüz otuz bir mermimiz var. Yaratığı avlamak için yeterli diye düşünüyorum. Şimdi birinci günü ben bayağı biraz taş ve kömür kazarak geçirdim ama yukarıya çıktığımda bir ses duymuştum. Şu taraftan geliyor tekrar ses. Bir şey diyeceğim, ben dürbünü şu an çıkaracağım çünkü göremiyorum. Etraftan çok garip ses geliyor. Ve bu tüylerimi ürpertti biraz. Tamam. Bizim şu tarafa gitmemiz gerekiyor galiba.
Bayağı bir uzaklaştım diyebiliriz herhalde köyden. Ve barınağı yap görevi, yani birinci görevimiz tamamlandı. Şöyle göstereyim hemen size. Yatak koymama sebebim çünkü beş gün boyunca asla uyumayacağım ve etrafa hakim olmam için şöyle on iki tane mi ne etrafa cam dizdim. Yeterli. İşimizi fazlasıyla görecektir. Her konuma da hakimiz. Gerekirse camları kırıp silahımızı alıp sıkacağız. Etrafa bakmaya devam edelim. Yağmur sonunda durdu diyebiliriz. Rahatlıkla çıkıp şimdi etrafa. Evet. Şurada. Bak. Tam şurada. O bana bakıyor, ben ona bakıyorum. İlk videodaki karşılaşma diyebiliriz bu arada. Bir şey geliyor bana doğru, bir şey geliyor bana doğru. Kayboldu, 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 kayboldu. Şurada. Aynen öyle. Tam olarak burada. Bunu avlarsam seri tamamlanıyor. Ya ben onu avlayacağım ya o beni. Derken tamamen çekildi. İlk günümüzdeyiz, sakin olalım. Ama ilk günümüz bitiyor. Evimizin önünde duruyor. Arkası dönük bir şekilde. Ona sıkacağım bu arada. Kapıyı kapattık. Ve ışınlandı. Tamam. Tamam. Şu an iyi durumdayız diyebiliriz bu arada. Eğer bir adım daha atarsa, biraz daha yaklaşırsa camı kıracağım ve ateş etmeye başlayacağım. İlk günümden seni öldürmek istemiyorum. Hala bakıp duruyor bana. Etrafa bakmam gerekiyor. Bana çok fazla yakınlaşmaması lazım. Ve girebileceği herhangi bir delik vesaire de yok. Bu bizim için çok büyük bir artı. Biraz dışarıya çıkalım mı? Ne dediniz? Mermiyi boşa da harcamak istemiyorum. Ölmüyor bu ya. Buna yakından sıkmak gerekiyor dostlar. Bakın gitmiyor abi. Kim bu mermilerin ne kadar güçlü olduğunu siz de biliyorsunuz. Ben de biliyorum. Bu adam ölmüyor. Yakından sıkmayı deneyeceğim biraz. Bu, bu şu an beni aşırı gerdi. Aniden hareketlenip yok oldu, yok oldu, yok oldu, yok oldu, yok oldu. Yakınlara gelebilir demek bu. Yakınlara... Aynen öyle. Ulan ölmüyor da kafayı yiyeceğim. Hava aydınlanıyor ve ikinci güne yavaştan geçiyoruz dostlarım. Hadi bakalım. Şans bizimle olsun. Başarabiliriz ve onu avlayabiliriz diye düşünüyorum. Umarım avlayabiliriz. İkinci günümüzdeyiz tamamen artık. Bugünü madenle vesaire geçireceğim. O yüzden direkt olarak belki üçüncü güne geçmiş olacağız, bilmiyorum. Eğer aksiyon yaşanırsa kayda geçer zaten. Ben madene kaçar. Aşağısı su ve tamamen su olan bir yere atlayacağım. Umarım bizi orada karşılamaz.
Burası bayağı büyük bu arada. Şurada nedense bir şey üzerime doğru koşup gelecek gibi duruyor ama ben yine de buradan gitmeyi tercih edeceğim. Kayıkla gitmek şu an daha mantıklı göründüğü için burayı öyle geçmek daha mantıklı. Çünkü eğer yaratık çıkabilirse her an bir yerden tekrar kaçabilmem için daha hızlı olmam gerekiyor. İkinci günün güneşi batarken evimize doğru gidiyoruz. Topladığımız demirler yirmi yedi tane ve elli sekiz tane bakır topladık. Gelişmek için yeterli mi hep beraber göreceğiz. Amacım tamamen yani demir set olmak ve sonrasında ise demir set olduktan sonra ise gelişimi tamamlamak. Çünkü silahımız var ama bilin bakalım burada kim var. Yani yirmi beş artı yirmi üç mermim var. Bu yeterli değil şu an gerçekten. Yani ben kırk yedi mermiyle falan hiçbir şey yapamam şu an. kırk sekiz mermiyle pardon. Biraz geri çekilmekte fayda var diye düşünüyorum. Çünkü mermi de craftlamam gerekebilir. Fakat ne yapacağız? Biraz üzerine doğru gidip kızdıracağız derken ışınlandı. Bu geceyi gelişime adadım bugünü ve evet burada. Tamam. Bir dakika. Şöyle yapıyoruz. Silahımızı alalım. Skobumuzu çıkaralım. Ve ona doğru gidelim. Arkasında Enderman var. Enderman sana bakmıyoruz biz. Merak etme. İskelet var orada. Nereye gittiğini bilmiyorum. Ama ışınlandığına dair elimizde kanıt vesaire var. Şöyle avcı olarak onu avlamam gerekiyor. Tekrar eve kapanacağım ve zırhımı güçlendireceğim. Etraf bayağı bir şekilde sessiz ve yani saçma bir şekilde korkunç gözüküyor. Bakalım bu gece neler yaşayacağız. Ama bu geceyi içeride geçirmeyeceğim. İlk gece gibi kesinlikle. Bunu dedikten yaklaşık iki dakika sonra evin önüne Creeper gelmesi ve şu an çıkmamı engellemesi peki. Gerçekten şaka gibi. Bari şu tarafa gelse de onu vurabilsem. Aslında uzaklaşıyor, çıkabilirim dışarıya. Şu demir setimi bir giyeyim, öyle çıkacağım. Ve dışarıdayız, komple iron set yani demir set olduk. İlk etraftaki yaratıkları temizleyeceğiz. İzleyen misafirimize bakın bize. Uzaktan köşeden izliyor bir de. İkinci amacımız olan gelişimi de tamamladık bu arada demir zırhımızı yaparak. Sırada bunu öldürmek var. Son amacımız bu. Evin çatı katını bir nöbetçi kulesi gibi inşa ettim ve buradan o yaratığı avlayabileceğim. Buradasın, biraz daha yaklaşsa vurmaya başlayacağım da yaklaşmıyor. Uzaktan izliyor sadece. İki tane oldular bile, biri burada ve diğeri de şuradaydı.
Işınlandı. Yakınlaşıyor muhtemelen bana doğru. Hadi bakalım. Yavaştan savaş başlıyor. Üçüncü günün güneşi doğuyor ve bugünü de tuzak yaparak geçireceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Arkadaşlar üçüncü gündeyiz. Kalan demirlerle şöyle tuzaklar yaptım. Şu tuzakların size nasıl kullanıldığını göstereceğim şimdi. Hemen şöyle anlatayım. Üçüncü günümüzde de tuzaklarımızı konumlara yerleştireceğiz. Hemen örnek verelim. Şöyle. Şu an bunu buraya çekmemiz gerekiyor. Gel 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 böyle. Yakalandı. Artık hareket edemiyor. Ve sürekli hasar alıyor. Ve canı giderek ölüyor. Şimdi aynısını biz bu adama yapacağız. Daha doğrusu bu varlığa yapacağız. Tuzağımızı kuracağız ve tuzağımızı kurduktan sonra belirli bölgelerde bunu çekmeye çalışacağız. Neyle çekeceğiz bilmiyorum ama çok stratejik konumlara tuzak koymam gerektiğinin farkındayım. O yüzden iyi bir alan seçeceğim. Sürekli durulan yerler veya sürekli bana gelebilecek yerler tarzı bir yere koyacağım ki ve oraya çekeceğim. En önemlisi bence bu. O yüzden şu an tuzak yerlerini seçeceğiz. Birinci tuzağımızı buraya koyuyoruz ve tam biraz daha ileri ve çaprazına ikinci tuzağımızı koyuyoruz. Ki buraya gelince şöyle yakalansın diye. Umarım bu noktalara onu çekebiliriz. En kötü ihtimal buradaysa mesela gidip silahla sıkacağım ve buraya doğru koşacağım. O da eminim peşimden gelecektir ve tak tuzağa yakalanacak. Böyle böyle onu çekeceğiz. Şimdi üç tuzağımız kaldı. Onları da biraz başka çevrelere yerleştireceğim ki rahatlıkla avlayabilelim. Diğer tuzaklarımızdan birini de tam buraya bırakıyoruz. Biraz bu tarafta da durduğunu hatırlıyorum. Diğerini de buraya bırakıyoruz. Şu son kalan tuzağı ise şu tarafa doğru koyacağım. Şu tarafta durduğunu da rahatlıkla hatırlıyorum çünkü ben. Şura gibi bir yerde de gözükürse bizim için iyi olacaktır. Çünkü artık gerçekten sınırlı sayıda tuzağımız olduğu için bu gece bakalım nasıl geçecek. Bu geceyi açıkçası dışarıda yine tamamen geçirmeyi düşünüyorum. Tepede de olmayacağım, evin içinde de olmayacağım. Şunu sandığa bırakıp devam edelim. Ay tamamen kendini göstermeye başladı ve yarım ay var. Bakalım bize şans mı getirecek yoksa uğursuzluk mu? Onu gördüğüm gibi yavaş yanına yaklaşacağım ve galiba geldi. Hayır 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 hayır. Bunların gelmesi hiç iyi olmadı. Bunlar, bunlarla uğraşacağım bir de ya. Durduk yere şimdi. Yani tuzağımıza hiç yakalanmaması gereken kişiler yakalanıyor ya. Orası ayrı komik. Tuzağı tekrar kuralım. Tekrar göstereyim. Ve maalesef hiçbir hareketlilik yok. Yani şöyle yok. Onun için yok. Yani onu henüz daha öldüremedik. yüz küsuratlı mermimiz vardı ve şu an elimizde kırk tane falan mermi var. Ve vuramadık daha. Yani hiçbir şekilde vuramadık. Bu bayağı eksi bir şey. Etrafa evet tam şurada. Şu zombileri azaltıp onun yanına gitmeyi düşünüyorum. Siz de bu sırada videoyu beğenin ve bu serinin devamını Senden korkacağımı... Mermim bitti. Baltayla dalacağız. Zarar görmüyor, bir dakika. Şuraya çekelim. Bu neden bize karşılık vermiyor? Hadi yakalan o tuzağa iskelet. Peşimde, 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 peşimde. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Atak moduna geçti. Çok büyük sıkıntıdayız şu an. Bekleyeceğiz, her türlü bekleyeceğiz. Vurabiliyor muyuz? Vuramıyoruz. Başım döndü. Gerçekten başım döndü şu an. Ah. Ne yaşadık biz be? Gerçekten biz ne yaşadık? Üçüncü gece ve daha. Tamam. Büyük sıkıntı. Gerçekten çok büyük sıkıntı. Etrafa bakarak vakit geçireceğiz ha. Kafama ağrı attı gerçekten. O neydi be? Ah, hiç beklemediğim bir anda saldırdı bu arada dostlar. Hiç beklemediğim bir anda yani. Oh, tamam. Şu an yapmamız gereken basit. Sabah olmasını beklemek ve artık mermi üretimine geçmek. Çünkü gerçekten mermimiz azaldı ve mermi dışında buna vuramıyoruz belli ki. Tuzağa da yakalanmadı. Ben tuzağa yakalatırız diye düşündüm ama hiçbir şekilde tuzağa yakalanmadı. En iyisi sabah olmasını beklemek şu an. Başka hiçbir çare yok şu an. Dördüncü günün sabahında da dibimizde beklemezsin be adam. Ama her an etrafta olabilir. Artık kızıştırdığını hissedebiliyor. Aa, aşağıda. Kafasına şununla sıksak. Bak bu farklı versiyonu bu arada arkadaşlar. Ya bu normal hali değil. Şöyle bir şey yapacağım. Hayır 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 hayır, patlama. İkinci kapıya koşmam gerekiyor. Ev artık gitti, ev artık gitti, ev artık gitti. Arkamıza bir yere ışınlanacak muhtemelen, tuzağa çekmem gerekiyor onu hızlı bir şekilde. Tuzağa çektikten sonra ancak hızlı bir şekilde ona kapışabilirim. Etrafta sesi geliyor, sesi geliyor. Görünmez hali şu an muhtemelen etrafta. Yakalandı galiba. Tuzağa, tuzağa yakalandı galiba. Tuzağa yakalanmış olması gerekiyor ki şu an tuzaklar böyle oldu. Evet, tuzağa yakalanmış. Kırdığım an çıkabilir mi tuzaktan? İki kişi olabilirler bu arada. O çok büyük sıkıntı yaratıyor şu an benim için. Ve gündüz vakti böyle bir saldırı olması asla beklemiyordum. Asla. Bu tuzakları kırıp tekrardan yerine yerleştireceğim ki sıkıntısız sorunsuz bir şekilde devam edebilelim. Açamıyoruz da geri ya. Hızlıca kıralım bari. Bugünümüzün amacı tamamen mermi inşa etmek. O yüzden ilk Smith Table masası inşa etmemiz gerekiyor. Şöyle şöyle. Iron Block'umuzu şöyle bırakıyorduk.
Evet, hazır diyebiliriz. Ve biraz da creeper, yani gunpowder lazım. Barut yani. Ardından mermi yapacağız. Mermi bizim için çok önemli. O yüzden creeper avına çıkıyoruz. Bir tane kurban creeper'ımız hemen burada. Onu avlayalım. Bakır zaten önceden toplamıştık. on iki tane barut toplayabildik. Onun dışında herhangi bir gelişim yok. Şimdi bunları craftlayıp mermimizi alalım. Kaç tane mermi ettiğini çok merak ediyorum. <laughs> Bayağı mermi etti. yüz otuz beş tane. Yeterli olacaktır diye umuyorum. Biraz bakıra ihtiyacımız var. Bakırı da halledersek aslında bir mermi paketi daha çıkarabiliriz. Bu şu an için yeterli. Ve dördüncü gecemizde, umarım beşinci geceye geçmeden önce bu dördüncü gecemizde o yaratığı avlamış olacağız. Hadi. Kayboldu, kayboldu. Hepinize mermimiz var. Hiç merak etmeyin. O yüzden yaklaşmayın bence. Çünkü artık gına geldi, öldürmem gerekiyor bu yaratığı. Hadi, hadi, hadi. Çık bir yerden. Elbet bir yerde duracaksın. Elbet bir yerde seni tekrar vuracağım. Ve öldüreceğim. Öldürebilirsem gayet okey bu arada. Amacımız şu an tamamen full focus, ona odaklanıp ve mermilerimizi onda harcamak. Onu kendime çekmem gerekiyor. Ve tabii ki de yol... Aha. Tuzağa yakalandı. Tuzağa yakalandı. Öl. Işınlandı. Yine ışınlandı. Şurada. Şurada. Hadi, hadi. Tuzağa yakalandı. Yine tuzağa yakalandı. Hadi, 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 hadi. Öleceksin be. Öleceksin. Kaçışın yok. Öleceksin. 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 Hadi. Hadi, kaçışın yok oğlum. Öleceksin. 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 Elbet öleceksin. Senin buradan kaçışın hiçbir şekilde yok. Öleceksin. Ölecek. Ölecek o. Aç. Korktum, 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 korktum. Hadi, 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 hadi. Hadi. Mermimiz bitti. Dibine çok girmeden bunları yapmam gerekiyor, ne yapmam gerekirse. O artık tuzakta rahat olmalıyım. Ve... Ah! Hayır! Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Oh. Oh. Oğlum. O neydi lan?
O neydi be? Dostlarım. Kafayı yedim ben. Gerçekten bak. Çok fenaydı. Çok garip sesler gelmeye başlıyor bu arada bu mağaradan. Şurada bir creeper'ımız daha var. Arkadaşlar beşinci günün... Aa, ciddi olamazsın sen sen sen. Kaç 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 eve gir eve gir. Eve gir. Gerçekten evin önüne geldi direkt ya. Evin önüne geldi direkt ya. Bakırlar pişiyor bu arada. Baruta toparlayabildiğimiz kadar toparladık. Evin önünde bekliyor şu an bak. Beşinci günün sabahı bir de. Oğlum bekle. Elbet. Elbet ben dışarıya çıkacağım tekrardan. Eve giremiyor değil mi bu? Eve giremiyor değil mi bu? Giremiyorsun değil mi? Gitti. Tamam gitti. Vuramıyoruz da abi baltayla. Silahla sıkmak dışında hiçbir çaremiz yok. Biraz yaptığım şu mermiyle idare edeceğim. Umarım iş görür. Umarım. Hadi hadi hadi. Beşinci gündesin oğlum. Öl artık be. Öl. Gerçekten öl. Bıktım senden. Neredesin? Ne taraftasın? Öldürmem gerekiyor ya. Beş gün sürem var abi. Beşinci gün son günüm. Bugün ben bunu öldürdüm öldürdüm. Öldüremedim geçmiş olsun. Öldürmem gerekiyor. Burada ayak izi var bak. Görüyor musunuz? Görünmez bir şekilde dolaşıyor muhtemelen buralarda. Evin önüne gelmeye başladı bile ama bakırlarımız daha pişiyor. Yeterli mermi sayısına ulaşacağız gibi duruyor. O ise etrafta dolaşıyor. Birazdan onun canını okuyacağım. Hiç merak etmeyin. Aşağıda diğerleri pişerken yaptıklarımla da şimdiden onu vurmaya başlayacağım ki canı yavaştan gitmeye başlasın. Şu an beşinci günde etrafta yaratık falan da çoğaldı derken burada tam. Oğlum ya sen beni yiyeceksin ya ben seni. Başka hiçbir yolu yok bunun. Tamam dibimde. Elbet öldüreceğim seni be. Bu kadar mermi yaptık, bu kadar kasıldık. Elbet öleceksin bugün oğlum. Kaçtı gitti yine. Korkak gibi kaçacaksın böyle işte. Geldi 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 yine geldi. Böyle böyle azaltacağız senin canını. Böyle böyle. Hadi hadi. Hadi. Vur be oğlum vur. Bir şekilde bir şekilde ölecek dostlar bu. Bir şekilde. Bu kadar mermi yapıyoruz. Bir diğerini de yapacağım. Beşinci günün sabahı doğuyor. Şu bir yerden bir yerden geliyor bak. Öl artık öl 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 be. Öl be. Öl be. Atak moduna. Hayır. Hayır dur. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır.